CUMHURBAŞKANI RECEP TAYYİP ERDOĞAN, YAŞAYAN İNSAN HAZİNELERİ ÖDÜL TÖRENİNDE gündemine İdlib'i aldı. Rejim güçlerine verilen karşılığın devam edeceğini belirten Erdoğan, dünyanın yaşadığı sorunların temelinde sorunlu bir zihniyetin olduğunu söyledi. CUMHURBAŞKANI RECEP TAYYİP ERDOĞAN, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Yaşayan İnsan Hazineleri Ödül Töreni'ne katıldı. Suriye'deki operasyonlarla ilgili konuşan Erdoğan, İdlib'deki rejim güçlerine verilen karşılığın devam edeceğini belirtti.
Rejimi ciddi manada orada, özellikle de İdlib'de misliyle belalarını buldular. Ama yetmez. Daha devam edecek. Çünkü bunlar bizim Mehmetlerimize saldırdıkça bedelini çok ama çok ağır ödeyecekler.
Erdoğan, Türkiye'nin yaşayan insan hazineleri bakımından dünyanın en zengin coğrafyasında yer aldığını belirtti.
Ülkemiz yaşayan insan hazineleri bakımından dünyanın en mümbit coğrafyasında yer alıyor. UNESCO somut olmayan özellikle kültürel miras listelerine kaydettirdiğimiz on sekiz unsur ile yüz yetmiş sekiz ülke içinde en çok kültürel değere sahip ilk beş ülke arasında bulunuyor.
Dünyanın yaşadığı sorunların temelinde sorunlu bir zihniyetin olduğunu belirten Erdoğan, bunun tüm insanlığı tehdit ettiğini söyledi.
Dünyanın yaşadığı birçok buhranın temelinde bu sorunlu zihniyet var. Daha fazla kazanmaya, hırsa, açgözlülüğe, acımasız bir rekabete dayanan bu düzen esasında insanlığın tamamını tehdit ediyor. Oysa bizler kalkınma, büyüme, zenginleşme yolunda insani değerlere daha çok sahip çıkmayı, ahlakı, maneviyatı, vefayı, diğergamlığı, cömertliği esas alan bir medeniyete sahibiz.